Arkadaşlara merhaba diyelim o zaman.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz
Ben parkur yapacağım.
evet, Ilgar'la Survivor parkuru yapacağız. Biz pek izlemiyoruz gerçi ama Ilgar bugün istedi parkur yapalım diye. Şimdi gel parkuru önce arkadaşlara anlatalım. Benimle gelir misin be? Tamam mı? Şimdi gel böyle. Burada
Böyle bunu
yastıklarımız var. Tamam mı?
evet.
Bu yastıkların üstünden hiç değmeden zıplayarak, zıpla bakalım bir tane göster.
Geçelim. Göstereyim.
Zıplayarak 1, 2, 3 zıpla. Bir daha zıpla hızlı. 2 dakikada bitirme. 2 dakika küçük gerçi bir süre. Ona bir süre belirleyelim şimdi.
Evet.
Evet. Sonra bunların bu labutların arasından hiç devirmeden geçeceksin. Geç bakalım. Hızlı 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 hızlı. Yavaş değil. Hızlı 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 hızlı. Güzel. Sonra geleceksin. Buradaki yapbozumuz bozuk olacak. Şöyle çıkartalım bunları.
Ama
Tamam mı? Bunu ne yapacaksın? Bu yapbozu tamamlayacaksın. Tamam mı?
şunları da çıkartalım.
Çıkartalım. Bu yapbozu tamamladıktan sonra burada toplarımız var. Ben 5 tane koydum. Bu topları şu karşıdaki
Kaseye atacağım.
kaseye 3 tanesini sokmaya çalışacaksın.
Evet.
Bunu şu anda anlatmam bile
3 tanesi değil de 5 tanesini ben sokarım anne.
bak bunu anlatmam bile tam 1 dakika 20 saniye falan sürdü. Hadi sana abartmıyorum. 5 dakika çok olacak çünkü. 3 dakika süre vereceğim. Tamam mı? 3 dakikada bunu tamamlamaya çalışacaksın.
Şunu mu?
Anlaştık mı? Şunu değil. Bütün bu anlattığım parkuru. Şimdi bu bozuk. Tamam mı? Şimdi baştan başlıyoruz. Gel şimdi. Gel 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 gel. Geldin mi? Şimdi şuradan parkurun başından başla bakalım şimdi ben sana başla deyince.
Şöyle oraya gideyim.
Ben başla deyince başlayacaksın. Tamam mı? Bunu 3 dakika içinde tamamlamaya çalışacağız. 3, 2, 1, başla. Haydi bakalım. Bravo. Değersen o grubu baştan başlarsın. Aralarından hızlı bir şekilde geç bakalım. Geç, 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 geç. Geç aralarından geç, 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 geç. Evet, evet yapbozu tamamla bakalım şimdi. Hızlıca yapbozu tamamla.
Şöyle koyabilirsem.
Evet. Tamamla, tamamla, tamamla. Koy, yerleştir.
Nasıl?
Koy. Nasıl değil işte koyacaksın. Oturt onu, evet. Heh.
Olur.
Devam. Hızlı, hızlı, hızlı. 1,5 dakika oldu. Devam. Çok güzel. İyi gidiyorsun. Çok iyi.
Güzel. Şimdi onu tamamladığına göre bu topları karşıdaki kaseye atmaya çalış. 3 tanesini sokarsan tamam olacak. At bakalım, başla. Olmadı. Sen devam devam. Ben toplarım toplarını. Devam. Haydi hızlı. Evet, 1. Devam. Devam. 2. Bir tane daha at. 3. Bravo. Ilgar tam bunu 2'de başladık. 1,5 dakikada tamamladın. Çak. Ben sana 3 dakika vermiştim. Seni tebrik ediyorum.
Şimdi bunun sürprizini anne.
Gerçekten hızlı yaptın. Sürprizini bilmiyorum. Şimdi bir düşünmem gerekiyor bu konuyu. Ama bunu başarıyla tamamladın. Seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar izledikleri için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bunlar da bizim seyircilerimizdi. Ilgar getirdi bunları dizdi. İzleyeceklermiş bizi. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Şimdi sen yapacaksın anne.
Evet, hadi bakalım. Şimdi ben yarışacağım. <laughs> Hoşça kalın.